Canım şunu istedi alayım, bunu istedi alayım, yok torunuma şunu alayım. Böyle bir şeyler artık bir hayal. Hayalden öte değil.
Çocuklarımıza bakmamız gerekirken çocuklarımızın eline bakar olduk.
Bizim çocuklarımızın da geleceği, biz işçiydik. Maalesef onları da bekleyen kader bizimkisinden çok farklı değil. yirmi sekiz sene sigortalı olarak, işçi olarak çalıştım. Eşim çalışmıyor. İki çocuğum var. Birisi üniversiteye gidiyor, bir tanesi lisede okuyor. Bugünkü sistemin getirip dayattığı açlık ve yoksulluk sınırının altında e, yaşamaya diyelim, e, çalışıyoruz diyelim. Tutunmaya çalışıyoruz.
Almış olduğumuz maaşlar o kadar iç acıtıyor ki iki tane torunum var. Bunlara bir şeyler istedikleri zaman dede şunu istiyorum, dede bunu istiyorum. Almakta Allah inandırsın. İnanılmaz tereddüt içinde kalıyorum. Üç tane çocuğum var, iki tanesi işsiz. Aldığım maaştan bir şeyler veremediğim için inanılmaz eziliyorum bunlara karşı.
bin altı yüz lira ben Türkiye'mizin koşullarında maaş alıyorum. dokuz yüz lira kira veriyorum. E, bunun fatura giderleri var, ev geçimi var. Geçinemiyoruz, ayakta duramıyoruz. Çocuklarımıza bakmamız gerekirken çocuklarımızın eline bakar olduk.
Bırakın çocuklarımızın eğitimini hazırlamayı, e, çocuklarımızın düzenli beslenmesini bile sağlayamıyoruz. Yani bizim çocuklarımızın da geleceği, biz işçiydik. Maalesef onları da bekleyen kader bizimkisinden çok farklı değil. Onlar da bizim gibi ücretli kölelik düzeninde yıllarca çalışıp daha sonra işleri bittiğinde e, devlet bizim gibi onlardan da kurtulmak isteyecek.
Türkiye'de emekli aylıkları, işçi emekli aylıkları başta olmak üzere son yıllarda giderek düşüyor. Geçmişte aynı sürede çalışmış, aynı sürede prim ödemiş emeklilerle daha sonra aynı sürede çalışmış, aynı sürede emekli prim ödemişler arasında bir uçurum oluşmaya başladı. Bunun nedeni iki bin sekiz yılında yapılan emeklilik reformu olarak adlandırılan sosyal güvenlik yasalarındaki değişiklik. Milli gelir daha fazla hesaba katılıyordu. Bu ortadan kaldırıldı. Geçmişte emekli aylıklarına alt sınır getiriliyordu. Bu kaldırıldı. Dolayısıyla şu anda emekli aylıkları asgari ücretin yüzde kırkına kadar, ellisine kadar düşebilecek duruma getirildi. Emeklileri yüzde yirmilik dilimler halinde esas alacak olursak en düşük yüzde yirminin yaklaşık yedi yüz altmış lira civarında, yedi yüz yetmiş lira civarında bir aylık aldığını söyleyebilmek mümkün. Bunların büyük ölçüde emeklilerin hak sahipleri olduğunu söyleyebilmek mümkün.
Yaklaşık on üç milyon emeklinin yedi nokta dokuz milyonu asgari ücret ve asgari ücretin altında bir şeyle, emekli aylığıyla ve geliriyle yaşamak zorunda.
Zaten elektrik, su, doğalgaz, faturalar inanılmaz şişkin şekilde geliyor. Bunların aşağı yukarı üçte birini fatura gibi şeyleri ödüyoruz. Yiyecek, gıda derseniz zaten inanılmaz derecede artmış durumda. Çarşıya çıkma, hadi çıkmasına çıkıyoruz. Sadece vitrinlere bakarak geçiştiriyoruz. Bunun haricinde geleyim, yok canım şunu istedi alayım, bunu istedi alayım, yok torunuma şunu alayım. Böyle bir şeyler artık bir hayal. Artık pastırmayı, kavurmayı, sucuğu ancak vitrinlerde görebiliyoruz. Bırakın tatilleri, buradan köye bile gidemiyoruz artık. O kadar kötü durumdayız. Yarınımız ne olacak diye düşünmekten saçlarımız bembeyaz oldu vallahi.
Maaşlarımızdan vergilerimizin, vergilerin kaldırılması, sağlık alanında ücretsiz e, hizmet almak istiyoruz. üç senedir bayram ikramiyeleri aynı yerinde sayıyor. Her şey zamlanırken bizim maaşlarımız geriye gidiyor. Çocuklarımız gelecek, torunlarımız gelecek diye bayramlarda inanın ben saklanan, torunlarından saklanan, kapıyı açmayan emekli üyelerimiz var.
Yaşasın işçi sınıfı, yaşasın emekli sen.
Sadece enflasyona bağlı bir artış e, olması, yani milli gelir artışının e, hesaba katılmaması, artı bu konuda bir pazarlık olmayışı emeklilerin tabii mağdur olmasına e, yol açıyor. Yıl sonunda da enflasyon hesaplamalarında genellikle kamu yıl sonu enflasyonunu düşük düşüre, düşük olmasını sağlayacak bazı manevralar yapıyor. Mesela geçtiğimiz yıllarda temel tüketim mallarındaki K D V'yi kaldırdılar. iki bin sekizden önce bir de bin dokuz yüz doksan dokuzda bir şey yapıldı. Ee, Türkiye'de bir emeklilik reformu adı altında kademeli olarak bir yaş sınırlaması getirildi ve burada bu yaşlar elli beş altmışa kadar yükseltildi. doksan beş doksan altı gibi işe girenler yirmi beş yıllarını, yirmi yıllarını doldurmaya başladılar. Fakat yaş koşulu nedeniyle yani bazıları dört yıl, bazıları beş yıl, bazıları on beş yıla kadar varan bekleme süreleri karşı karşıya kalmak zorunda kaldılar. O yüzden de E Y T son birkaç yıldır büyük mağduriyet olmaya başladı.
doksan altı yılında başladım ben sigortalı çalışmaya. on yedi yılın sonunda üç yıl daha beklemek zorundayım. altı bin üç yüz elli gün benim ödemişliğim var gün olarak. Şu anda işsiziz, iş de yok. Oğlum okuyor, üniversiteye gidiyor. Eşim de ev hanımı. Bir kızım çalışıyor. Onunla geçinmeye çalışıyoruz. Yani iki tane alacağımız bir şeyden bir alıyoruz, bir alacağımızdan yarım alıyoruz. Özellikle yiyecek maddeleri, insani ihtiyaçlar çok pahalı. Et almak çok zor. Elektrik parası ödemek çok zor. Doğalgaz çok zor. Bunu yani en iyi yaşayanlar bilir.
Ben özellikle burada muhalefet partilerine sesleniyorum. Allah aşkına yani e, gerekirse meclisin önüne çıkın, eylem mi yapacaksınız, meclisi mi, mecliste boykot mu yapacaksınız? Bu insanları daha fazla ezdirmesinler.
A K P'li Bağkur emeklisi de dokuz yüz lira maaş alıyor. C H P'li Bağkur emeklisi de dokuz yüz lira alıyor. Demek ki birbirimizden bir farkımız yok. Hak arayınca alınabiliyor. Alınabiliyor. Kaynak da yaratılabiliyor. Ama bunu almanın koşulları yoksul halkın birlikte hareket etmesinden, kendi çıkarları ve talepleri doğrultusunda hareket etmesinden geçiyor. Ben dilenci olmak istemiyorum. Sokakta askıda ekmek almak istemiyorum. Kendi kazandığımdan bu yıllarca bu devlete vergi ödemişim. İnsan gibi yaşayacak bir ücret istiyorum. Ekmeği de kendim almak istiyorum.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Düşüncemi ve zindanı kendilerince